Arkadaşlar selam. Ben Yusuf. Size işte video sormuştum en son ne anlatayım diye. Herkes e, Selune'yi anlatmamı istedi. Zaten Baldur's Gate'ten dolayı herkes Shar ve Selune'yi bayağı biliyor. Ben de Selune'yi anlatayım dedim. Video o biraz uzun sürecek. O yüzden videoya başlamadan önce kanala abone olursanız, like atarsanız, en azından destek olmak için yazacak bir şey bulamazsanız şarkı sözü yazsanız benim için kafidir. Selune'yi anlatmaya başlayacağım. Biraz uzun olacak. Çayınızı kahvenizi alın. Ben de şimdiden aldım. Bir de ondan önce bir şey, küçük bir ricada bulunacağım. Benim bazı kitaplarım eksik. Arkada kitapları görüyorsunuz. Okumak için elinde olan varsa bana verirse çok mutlu olurum. Ben kitapları söylüyorum size. Ee, on dört Drizzt Efsanesi serisi on dördüncü kitap Binork, on beşinci kitap Yalnız Drow, on altıncı kitap İki Kılıç, on yedinci kitap Ork Kral, on sekizinci kitap Korsan Kral, on dokuzuncu kitap Hayalet Kral. Bunlar eskiden benim gibi dinozorlar varsa okuyorsa elinde vardır ama yeni arayanlar için bulunmuyor. Şimdi size Selune'yi anlatmaya başlayacağım. Ama arkada bir kavga çıktı. Hayır. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar Selune e, ilk tanrıça, ilk tanrıçalar e, Lord Ao, yani evrenin yaratıcısı, bizim deyimimiz işte Allah olabilir, öyle düşünebilirsiniz. Yani ilk olan varlık e, bir tane küreden ya da kendisi bizzat yaratarak, ikisinden biri. Bazıları hani böyle kesin bilgi olmadığı için ve her işte ben Wikipedia'dan bakmayı sevmiyorum. Eski kitapların bazılarında başka anlatılıyor, bazı kitap bazı olaylarda başka anlatılıyor. Lord Ao bir ışık küresinden ya da kendi isteğiyle iki tane tanrıça yaratıyor. Bunların birisi Selune, ayın tanrıçası ve bir sürü daha alanı var. Portfö-, portfö-, portföyleri var. Konuşamıyorum, tercüme edemiyorum sürekli. Shar da karanlığın ve bir gizemlerin tanrıçası. Yani ana e, vasıfları bu. Bu iki tanrıçayı yaratıyorlar. Tam bu iki tanrıça beraber dünyayı, bizim gezegenimizi yaratıyor. Toril'i yaratıyor. O gezegende e, bizim gezegenimizde bir tanrıça olarak var oluyor. Yani iki tanesi bir tanrıça daha yaratıyor. Bu da bizim gezegenimizi Toril oluyor, işte dünya oluyor. Çoğanta oluyor. Çoğanta'yı işte olduktan sonra birazcık artık Selune'le Shar'ın olayları işte başlıyor. Arkadaşlar şimdi Selune Çoğanta'yı yarattıktan sonra e, Çoğanta bundan şey istiyor. Ben bu gezegeni hani güzelleştirmek için, bir şey yapmak için e, ateş lazım diyor. Yani ısı lazım diyor. Güneş lazım diyor. Bunun gibi bir şey diyor. Ve Shar buna karşı çıkıyor. İstemiyor.
Bu işte güneşin olmasını ama e, Selune dayanamıyor Çantay'ın bu işte gözyaşlarına vesaire vesaire ve bir tane gezegeni yakarak e, güneşi güneşi orada yaratıyor ve işte dünya var olmaya başlıyor vesaire vesaire. E, Shar bu esnada aşırı rahatsız oluyor ve Selune de bu bu güçten, yani bir gezegen yarat yakmak zor bir şey. Güneş yaratmak tek başına güçten çok düşüyor ve güçten düştüğünü gören Shar Selune'ye ölümcül bir şekilde saldırmaya başlıyor. Ee, Selune burada öleceğini anlıyor. Öleceğini anladığı için son bir olay olarak e, içindeki tanrı özünü, yani artık son kozunu Shar'a fırlatıyor. Burada gene bir epik bir olay oluyor. O Shar'a değdikten sonra bu tanrı özü, ikisi de o kadar ağır yaralanıyorlar ki ama bunların böyle yaralanmasından ve oradaki işte kozmik enerjiden e, sınırsız güce ulaşabilecek bir tanrıça doğuyor. E, Mystra doğuyor. İkisinin kızı oluyor. Ve Mystra da bir şekilde hafif Selune'yi desteklemeye başlıyor. Shar da bu olaydan sonra dünyanın karanlıklarına ya da işte kozmik denizin karanlıklarına doğru kaçıyor. Şimdi Shar'ı ekstradan anlattı. Shar diyorum. Selune'yi ekstradan böyle anlatmamın sebebi ilk tanrıça olduğunu bilin. Yani hiçbir tanrı tanrıça yokken ilk ikisi vardı. O yüzden D and D evreninin başlangıcı mihenk taşı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Selune'nin biraz kişiliğinden bahsedeyim. Nasıl bir e, tanrıça olduğundan. Kendisi kaotik, ha, P R P'yi gerçekten sevenler varsa D and D'yi, e, kaotik good bir tanrıça. Yani iyi, hiçbir şekilde durup dururken kimseye kötülük yapmıyor Selune. Ama e, Arya Stark gibi düşünebilirsiniz. Canını sıkanın canını sıkar. Yani çok melek yüzlü birisidir ama canını sıkarsanız canınızı sıkar. Yani kurallara fazla uymaz. Önemli olan onun için iyilik olmasıdır. Kurallara bağlı kalmayı sevmez. Şimdi Selune'nin e, bir ayın tanrıçası olduğu için evreleri var. Nasıl işte adı e, do-, dolunay var, yarım ay var vesaire vesaire var ya. Selune de bu mistik olaylardan yararlanmayı çok seviyor. Selune'nin diğer tanrılardan hatta şöyle bir farkı var. Kitaplarda yazar sürekli. Okuduğunuzda da hatta diğer kitapların içinde görürsünüz. Bazen bahseder. İnsanların arasında yaşamayı çok seviyor genelde ama kimse bilmiyor. Ayın evreleri gibi işte çocuk evresi, genç evresi ya da yaşlı evresi olarak insanların karşısına bin bir türlü kılıklarda çıkıyor ve bu hoşuna gidiyor. Hatta o kadar hoşuna gidiyor ki bazen tanrı olduğunu unutuyor. Onların arasında yaşamaya başlıyor. Bu tek Selune'ye özel bir şey. Ama son modern çağa geldikten sonra bu olayları yapmamaya başlıyor. Çünkü şimdi bir sürü olay olacak. Şimdi bu olaylar yaşandı. Dünya oldu vesaire vesaire. Selune'yi ben Shar gibi kısa anlatmayacağım. Hatta belki Shar'ı belki bir daha uzun anlatabilirim. Şimdi evre evre anlatacağım Selune'yi.
Dünya olduktan sonra diğer tanrılar da var olmaya başladıktan sonra ilk videolarda ben size işte şafak çağı, şu bu çağı, işte cart olaylar anlatmıştım. Orada daha işte elfler yaratılmadan, insanlar yaratılmadan, hiçbir şey olmadan evrende e, primordial denilen yaratıklar vardı. Bunu böyle devasa şeyler düşünebilirsiniz. E, elementalik yaratıklar, yani gazdan da olabilir, ateşten de olabilir, yılan da olabilir böyle ama böyle devasa şeyler var. Bunlar işte şeytanların da o zamanlar hafiften oluşmaya başladığı zamanlar bu primordial. Bir sürü olay var. Bunun ilk videolarıma bakmanız lazım. Çok uzun buraya girersek yine çıkamayacağız. Bu arada tanrıların hepsi birlik oluyorlar. Hatta birbirlerine olan düşmanlıklarını bile bırakıyorlar. Hatta Shar ve Selune bile müttefik oluyorlar ve bütün tanrılar Primordial'lara karşı savaşıyorlar. Bu Selune ve Shar'ın ilk ve son müttefik oldukları ve ışığın ve karanlığın gücünü beraber kullandıkları bir şeye karşı ilk ve son savaş. Sonra daha çok birazcık daha Selune'in tipini anlatmaya başlayayım. Genellikle beyaz saçlı olduğu söylenir. Yeşil gözlü olduğu söylenir. Ama çizimlerde işte göz rengi cart çurdu değişmiş olabilir. Ama genellikle beyaz saçlı olduğu söylenir. Bazen esmer tenli olduğu söylenir. Bazen beyaz tenli olduğu söylenir. O da işte ayın evrelerine göre kendini değişik göstermeyi sever. Ee, D and D klası olarak merak ediyorsanız nasıl bir hani, tipi olduğunu, klerik büyücü gibi düşünebilirsiniz. Pullu bir zırh giyer genellikle savaşma zamanında. Ee, özel silahı vardır. Nasıl Lathander'ın kanı var. Baldur's Gate üçte görmüşsünüz, gördünüz ama Selune'nin de e, çok garip bir silahı var. Mace Staff. Yani bir mace ama staff gibi de ince uzun bir staff mace'i var. Çok kendine has bir silah. Dört tane e, mace'lerin uçları olur ya, dört parça. Selune'nin dört parçasında ay işareti var. O yüzden e, özel bir tane böyle eşyası var. Belki ilerleyen zamanlarda Lathander'ın kanı gibi başka olaylarda, hikayelerde karşımıza çıkabilir. Bir de diğer büyücüleri ve kleriklere Selune'den gelen bir büyü gücü var. Bunu hatta Selune'nin hikayelerinden esinlendikleri söylenir. E, Moonblade diye bir tane özelliği var. Yani aydan bir kılıç ya da bıçak yapabiliyor. Bunu hatta kleriklerin bazıları, hatta büyücülerin bazıları öğrendi ve günümüzde de kullanıyorlar. Şimdi Primordial'lar oldu. Bunlar dünya yaratıldı. İnsanlar oldu. Cartlar curtlu. Bunun her bir sürü her şey oldu. Selune insanlara yardım etmeyi çok seviyor. Ama sıkıntılar zamanı diye bir olay gelecek. Orayı da anlatacağım ama birazcık Selune'nin yeteneklerinden de bahsedeyim size.
Arkadaşlar Selune klerik, büyücümsü bir tanrı olduğu için ve bütün tanrıların kendinde öz özellikleri olduğu için mesela Selune asla bir e, elektrik, ışık tabanlı büyüleri yemiyor. Bu aydan dolayı olduğu söyleniyor. Yani yeryüzünde olsa da gerçi tanrılar son olaylardan sonra yeryüzüne çok müdahale edemiyor ama kendi aralarında savaşarken bile ya da işte primordial'lere savaşırken bile elektrik, ışık, ne bileyim işte Sunbeam'dir, Chain Lightning'tir vesaire vesaire böyle büyülerin hiçbirisinden zarar görmüyor. Kendine has bir özelliği var. Ekstradan hiçbir divination büyüsü tarafından bulunamıyor. Tanrılar yapsa bile. Yani Selune bir şekilde görünmez olduktan sonra ya da kendisini sakladıktan sonra hiçbir kimse onu bulamaz. Kendisi isteyene kadar. Bu kendisine has bir özelliği. Ekstradan hiçbir kurt adam ya da likantropi, yani ay, ayda dönüşen bir yaratık, yani ayın gücüne bağlı olarak dönüşen bir yaratık Selune'ye saldıramaz. Yani bunu derseniz abi zaten bir kurt adam bir tanrıya nasıl saldırsın? Bunun olduğu için sıkıntılar zamanı diye bir de Selune ne yapmış diyeceğim o zaman. O zaman çünkü tanrılar yeryüzüne ölümlü gibi geldiler, geldikleri için o zaman bile hiçbir kurt adam Selune'ye saldıramıyordu. Yani immün werewolf gibi düşünebilirsiniz. Sonra Selune insanların arasında kendini wispler olarak mesaj yollayabilir ya da varlığını o wisplerde saklayarak insanları ya da etrafındakileri görünüş olarak e, bakabilir. Bunu Yunan mitolojisinde Hera gibi, Hera diyorum. Ha, Hera'nın kargaları vardı. Hera gibi düşünebilirsiniz ya da Aten'in işte baykuşu gibi düşünebilirsiniz. E, Selune de e, müritlerine baykuşlarla haber yollar. Çünkü bizzat bazı olaylardan sonra tanrılar bizzat iletişim haline geçemiyorlar. Baykuşlarla haber yollar, o ışık toplarıyla haber yollar. Hatta bazen o ışık toplarının kendisi olur, önlerinden geçer, anlayana ama. Mesela Baldur's Gate'de çok güzel bir seans var öyle. Işık topları falan geçiyor. Shadowheart şeyi kurtardıktan sonra, mesela ailesini kurtardıktan sonra. Sonra şimdi tanrılar arasında e, birazcık şey söyleyeyim size. Nasıl derler böyle? Müttefikler, kimlerle dost, kimlerle iyi, kimlerle ne yapıyor. Şimdi iyi bir tanrı olduğu için yanında zaten Mystra var. Elistra var. Lot'un kızı. Bu, çok bu olaya da sonra gireyim. Lot'un kızı nasıl iyi bir Drow tanrısı? Bu olaylar çok karışık. İşte Elistra var. Ondan sonra Lyria var. Başka Lathander'a çok saygı duyuyor. Hatta Lathander'la arasında daha değişik bir bağ var. Çünkü e, Lathander işte gün doğumunun, ışığın, şafağın tanrısı olduğu için Shar'a karşı en büyük hani dostu.
Ondan sonra Elf tanrıları panteonlarının arasında elflerin en yüce tanrısı Corellon var. Seni Mumbo, Seni Mumbo var. Ondan sonra işte şans tanrıçası Tymora var. Bunlar e, Selune'nin e, müttefikleri arasında olan tanrılar. Yani işte arkadaşları, başka şeye karşı savaştıkları zaman işte Primordial zamanında ve sıkıntılar zamanında. Düşmanları olan birkaç tane tanrı var. Hani bizzat Shar zaten, altı zaten direkt çiziliyor. Ondan sonra Mask var. Bu Mask'ı da sıkıntılar zamanında videomda söylemiştim size. Kendini bir kılıca dönüştürüyor Godsbane diye ve yaşamını öyle devam ediyor. Mask da böyle gecenin karanlığında böyle hırsızlıklar, cartlar, curtlar yaptığı için ona da bir düşmanlığı var. Ondan sonra Umberlee var. Umberlee'yi siz Baldur's Gate'te e, oynadıysanız Act üçte rahipler falan vardı. E, o tanrıça. Umberlee'yi sevmesinin, sevmemesinin sebebi de Umberlee şey böyle bir tanrıça. E, vahşet demeyeyim ama böyle LoL oynuyorsanız böyle derinlerin tanrısı, okyanusların böyle diplerinin tanrısı, okyanusa böyle her şey karşı çıkamayacağını böyle inanan, okyanusun böyle vahşi olduğunu savunan bir tanrı. O yüzden ok- okyanusa ondan izinsiz ya da ona inanmayanların girdiğini düşündüğü zaman ona inanan kleriklerin onları genelde yok etmesini söyler. Başka, Selune'nin bir tane kızı var ama babası belli değil. Kızı olduğunu zaten biliyorsunuz. Kendisi bir Asimar ama bir tanrıdan olma bir çocuk değil bu. Çünkü bir insan olabilir, elf olabilir, her şey olabilir. Çünkü bir Asimar. Yani iki tane tanrının çocuğu tanrı oluyor. Ama bir tanrıyla normal bir şey yaptığınız zaman kanı bozulduğu için Asimarlar oluyor. Bu da zaten bir video anlattım. Asimar nedir diye bir video anlatmıştım. Merak ederseniz Asimar ne diye de bakabilirsiniz. Bu işte nasıl çocuğu olduğuyla ilgili bazı kitaplarda, benim okuduğum kitaplarda bir geçişler var. Oradan da biraz bahsederim. Yani kendisi nerede yaşıyor? Arkadaşlar kendisi Astral Denizi'nde Ay Kapıları denilen bir yerde yaşıyor Selune. Buraya yalnızca kendi istediği kişiler gelebiliyor huzuruna ve burayı bulmanın yolları çok zordur. Astral Deniz'de gityankiler bile yaşıyor, düşünün yani, yani canlı bir varlık, tanrı değiller. Yani astral düzlemin içinden geçiyorlar gityankiler ama bu yaşayan ırklar bile tanrıların nerede yaşadığını bulamazlar. Öyle uçsuz bucaksız bir yer. Şimdi başka Selune'le ilgili ne anlatayım? Bir dakika hemen bir şöyle Hmm. Lathander'ı çok sever. İlk savaşlarda ya da Şafak birazcık sıkıntılar zamanına geleyim. Orada biraz olay. Arkadaşlar sıkıntılar zamanı denilen bir tane video var. Orayı hep zaten bütün bir şey anlattıktan sonra hep orayı öneriyorum. Çünkü çok önemli diğer evreni için. Hemen küçük bir özet geçeyim. Bir olaylar oluyor ve baş tanrı çok kızıyor. Bütün tanrıların güçlerini almıyor ama yani alıyor da hala kendi öz güçleri var ama artık ölümlü oluyor. Hepsi acıkıyor, susuyor, tuvalet ihtiyacı hissediyor. Ve bu esnada bütün tanrılar Selune de dahil yeryüzüne düşüyorlar. Ama şöyle bir olay oluyor. Selune zaten kendi benliğini bazen kapatıp insanların arasında kendi tanrı olduğunu unutturuyordu. Ve insan gibi yaşıyordu. Bunu bilerek yapıyordu kendisine çünkü. Unutturuyordu kendini, insan olarak yaşıyordu. Hatta Waterdeep'te bir tane han sahibi düşünebilirsiniz böyle. Yani han sahibi demeyeyim de handa çalışan garson kendisi Luna diye. Ama bu sıkıntılar zamanında bu olduğu zaman ve Selune de kendini unutturduğu zaman bunlardan hiç haberi olmadan gerçekten tanrı olduğunu da unutuyor ve insanların da bazıları inanmadığı için belli bir dönem Waterdeep'te bir e, handa çalışan insan olarak çalışıyor. Bu esnada işte e, Şar bunu avlamaya çalışıyor. Başka olaylar oluyor. Diğer tanrılar işte savaşıyor. Bütün hikayelere girmeyeceğim. İşte bir tane asa var. Bundan dolayı işte şehrin meydanında bile Şar'la falan kapışıyorlar böyle ama bunların tanrı olduğunu o zaman insanlar fark edemiyor ya da oralarda e, oralarda olmuyor. E, bu güçlerini düştüğü zaman, yani bu güçlerini geri alamadığı zaman, kendisinin tanrı olduğunu fark etmediği zaman ve fark etmeye yakınlarda kendisi aşk tanrıçası Sune diye bir tane tanrıça ablamız var. Bunu D and D evreninde çok fazla ismi geçmez büyük olaylar olmadığı sürece. O, o yanına alıyor. İşte o zamanlar dest, ya ona hizmet ediyor. İşte Sune'ye falan hizmet ediyor. Bu esnada bunlar olurken işte bir sürü olay olurken işte şafak zamanı oluyor, o oluyor, bu oluyor. Kendine geldiği zamanlarda da çok olaylara çok üzülüyor ve diğer tanrılara ve tanrıçalara yardım etmek istiyor. Şimdi Lathander'ı çok sevdiğini söylemiştik ama Lathander'la arasında bir kavga oluyor. Ama ikisi de her şeye rağmen gene birbirini seviyorlar. Şimdi Lathander Şafak'ın tanrıçası, tanrıçası diyorum, Şafak'ın tanrısı, işte gün doğumunun tanrısı Tiche diye birisini seviyor. Tamam mı? Şans tanrıçası ama çok seviyor bunu. Ee, bu, bu, bu şafak felaketi olan ilahi bir tane çatışma oluyor ve burada <clears throat> hemen bir tane daha çay içeceğim. Bir saniye.
Burada bir tane Moander denilen bir tane kötü bir tane tanrımız, tanrımız var ve e, Tiche'yi yozlaştırmaya başlıyor. Ama o kadar çok yozlaştırıyor ki Tiche kötülükler yapmaya başlıyor. İşte yeryüzündeki şansı etkiliyor, şanssızlığı etkiliyor. İnsanlar bertaraf olmaya falan başlıyor. Ve Selune bu artık zor zaman, zor, zor zamanlarda Tiche'nin yok olmayı falan fark ettiğini anladığı zaman ve bu Moander'ın bunu yaptığını fark ettiği zaman da bir plan yapıyor ve Tiche'yi durdurmaya çalışıyor Lathander'la, ama bunu işte yapamayacağını anladığı zaman o savaşta Tiche işte gerçekten Lathander'ı falan öldürmeye çalışıyor. Ee, dediğim gibi ben size Selune'yi anlatmıştım ya, iyi bir tanrı ama e, iyilik için kurallar esnetilebilir ve bazı şeyler gözden çıkartılabilir. Arya Stark olarak görebilirsiniz bunu. Ve Tiche'yi bütün gücüyle bir şekilde saldırarak, engelleyerek, işte Şar'a saldırdı ilahi gücündeki gibi ve Tiche'ye bir saldırıda bulunuyor, savaşıyorlar. Ve Tiche'de mitik bir şey oluyor. Tiche ölüyor orada ama o kadar e, hem Selune'nin üzüntüsü hem Lathander'ın üzüntüsü oluyor ki Tiche'nin ölü bedeninden ikiye bölünüyor. Ve Tiche ölüyor ama Tiche'nin içinden iki tane tanrıça doğuyor. Birisinin ismi <coughs> Birisinin ismi Tymora, iyi şans tanrıçası Tymora. Kötü, kötü, kötü şans tanrıçası Beshabaha olarak ikiye ayrılıyorlar. Ve bunu öldürdüğü için Selune o kadar çok üzülüyor ki ve hem Lathander gibi birisine bunu yaptığı için, ama bunun yapılması gerektiğini de biliyor. O kadar çok üzülüyor ki gökyüzünden göz, gözyaş, gözyaşı damlıyor Tardiyar'ına. Bu meteor gibi düşüyor dünyaya ve o orada böyle gümüşten bir şey ve eser olarak hala kul durduğu ya da saklandığı söylenir. Böyle de bir Selune'nin gözyaşı meteor şeklinde bir yerde bekliyor ve bunun ilahi bir şey olduğu söylenir. Bu arada yani ekstra bilgi, böyle bir kehanet gibi düşünecekseniz gümüşün Selune'nin gözyaşı olduğu söyleniyor D and D'de. E, ne kadar gerçek, ne kadar kötü bilemeyiz. E, bu Aasimar Dame Arlene olaylarına gelelim şimdi. E, bu nasıl oldu bunun çocuğu? Size demiştim ya, kendisi sıkıntılar zamanında ya da önceki zamanlarında kendi benliğini unutturarak bazen yeryüzüne geliyordu. Orada insanlar arasında karıştırarak onların yaşamını anlamaya çalışıyordu. Çünkü seviyor insanları. O esnada işte burası nokta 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 bilinmiyor. Birisiyle bir şey yaşıyor ve bundan dolayı kendisinin bir kızı oluyor. Dame Arlene diye. Bunu Baldur's Gate'te görüyorsunuz. Aslında bu kitaplarda isim olarak geçiyor. Ama Şey olarak geçmiyor. Hani böyle bu kadar Baldur's Gate gibi bu kadar uzun uzun şey yapılmamıştı. Hani böyle üzerinden bir olay geçmemişti. Ah, bunu artık bir yere sıkıştıracağım, söylemeyi unutmuşum. Ben çünkü metinden bakarak okumayı sevmiyorum. Bana böyle şey geliyor. Wikipedia'ya bakıp kopyalamak gibi geliyor. Ben bildiğim şeyleri hikaye gibi anlatmayı seviyorum. Birazcık Selune'nin de sembolünden bahsedeyim. Arkadaşlar, Selune'nin sembolü, her tanrıçanın mutlaka sembolü vardır. Çünkü klerikler e, tabii ki de sembol olması şart değil. Selune bana işte ne olur yalvarırım deyip yolumu da aydınlat diyebilir ama genellikle e, bu sembollere dokunarak işte dualarını ederler. Selune'nin e, sembolü de e, böyle gözleri, etrafında işaretler var. Böyle garip bir şey. Böyle ben bunu anlatamıyorum size, nasıl anlatayım, böyle maske gibi etrafında yıldızlar var. Gözleri gözüküyor ve etrafında böyle yıldızlar ya da başka gözler var gibi. Bu da ekstradan dipnot olsun. Ne bileyim, bir gün klerik oynarsanız bu sembolünüz olur. Ya da yazıcıdan yaparsanız keyifli mesela R P'ler olabilir. Aklınızda olsun. Benim Selune ile ilgili kısa bir şekilde anlatacaklarım bu kadar. Çünkü şimdi tek tek anlatmaya çalışırsak video gerçekten çok uzar. Bu da artık insanların canını sıkar. Şimdi ben size şunu yapmak istemiyorum. Şu safa, şu şu zamanda bununla savaştı, şu zamanda işte bu silahı yaptılar, işte şu zamanda şunlarla müttefik olup bunları şöyle yaptılar, şu zamanda işte insanlara şunu getirdiler, bunu getirdiler. Ben kabaca üstünden geçtim. Nasıl bir tanrıçı olduğunu anlamış oldunuz. Bunun sebebi de bir gün işte klerik oynayacağınız zaman Selune'nin nasıl birisi olduğunu biliyorsunuz ve Selune'ye inanacağınız zaman Selune'nin neler yapacağını biliyorsunuz. Neler isteyeceğini biliyorsunuz. Hadi bir dipnot daha söyleyeyim, böyle ekstra bilgi, bilgi olsun. Kurt adamların hepsi kötüdür. Tamam mı? Çünkü benliklerini kontrol edemiyorlar ve bu kötü olanlar, yani insandan dönüşmüş olanlar başka bir tanrıya inanıyor. İsmi emin değilim, yanlış söyleyebilirim. Çok fazla tanrı oldu. Malar olması lazım ama bakarım kitabımda. Ya büyük ihtimalle Malar'da da yanlış hatırlıyor olabilirim gerçekten. Bunlar buna inanırken iyiliği görmek isteyenler, kurt adama dönüşmek istemeyenler vesaire vesaire Selune'ye e, ibadet ederler. Hatta bu içten ibadet edenler gerçekten bir yaratık şeklinde kurt adama dönüşmüyorlar da kendini kontrol edebilen bir tek kurta dönüşüyor. Bu da Selune'yi sevmelerine, hani böyle şey insanların daha çok sevmesine sebep oluyor. Ekstradan bir bilgi daha. Selune'ye inanmayanlar bile bir deniz yolculuğuna çıktığı zaman, işte ayın altında durduğu zaman Selune'nin onlara yol göstermesi için dua ederler. Çünkü ay ışığının olduğu her yer Selune'nin dokunduğu yerlerdir. İşte ay ışığında doğan çocukların genellikle büyücü olduğuna ilgili bir işte varsayım var. Çünkü ay ışığı, Mars, işte Mystery, Mystery'yi yarattılar vesaire vesaire.
İşte bazı işte deniz yolculuğuna çıkanlar Umberlee'nin dehşetiyle karşılaşmamak için, onun yaratıklarıyla karşılaşmamak için işte Selune'ye dua ederler. E mesela Selune'nin işte duaları arasında, işte duaları diyorum işte tarikat da demeyeyim de işte sınavlar arasında yeni Selune'ye inanan insanlar işte ormana bırakılırlar, giderler, sonra tekrar bulunmaları beklenir işte ailesini falan. Böyle değişik değişik ritüelleri var. Başka Selune ile ilgili anlatabileceğim şöyle not aldıklarıma bakıyorum, kitabıma bakıyorum. Bu kadar. Ee, ekstra bilgi öğrenmek isteyen varsa yorumlara yazsınlar. Birkaç şey anlattıktan sonra mutlaka onlara dönüş yaparım. Ama Selune ile ilgili genel anlatabileceğim her şey bu kadar. Yorum yazarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Artık bir dahaki işte oyunlarda, tanrıçalarda vesaire vesaire. Discord olsa diyeceğim ki F R P oynayalım ya da oyun oynayalım. Discord da yok. İşte bir şeyler yapmak isteyen yorumlarda buluşsun, yazsın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Yorum yazmayı unutmayın.